Yeni gelen yere atlıyoruz arkadaşlar. Selam Ege.
Merhaba.
<laughs>
Kanka bir dakika, adamlar var. Bir tane daha
Tamam, ben geç kaldım, sıkıntı olur mu la? Tamam, geliyorum. Evet arkadaşlar, <laughs> bugün benim güzel günüm. Çünkü helal. Voron Rus'u öldürmüşsün. Başka silahın var mı kanka? Oha, havadan sıkıyor bot. Oha bot, oha. Şurada bir sandık var. Hemen onu kaptırayım. Geliyorum, daha yeni geldim. Aa, bir kişi izliyor. Bir kişi izliyor. Canım bir lan. Oğlum Iron Man bana saldırıyor. <laughs> Bir kişi izliyor şu an.
Onu da ben aldım zaten.
Sen mi izliyordun?
Ya ben aldım adamı.
Ha. O Iron Man bana neden vurdu? Ben ona yardım ediyordum.
Seni kim izliyor?
Bilmiyorum. Yorum yazarsa artık.
Izliyor mu yine sen? Ben hesapından mı?
Evet.
Kazanıyor.
Bir saat oluyor canlı yayın açalım.
Sabahına verdiler ama sabahına
<laughs> Ya. Oğlum. <laughs> Oğlum bin abone falan değiliz oğlum, abartma. Yani değil mi arkadaşlar? 1000 papel falan değil. Yani papel diyorum.
olursa yaparız ama.
Aynen. Arkadaşlar şöyle bir challenge koyuyorum. Eğer 200 abone oluşursa custom maç yapacağım lan. Custom maç yapacağım. Bakın beni 100 abone yapın. Custom maç yapmazsam benim adım Anıl değil. Bak.
Kanka 1000 abone olunca olmuyor mu?
Yok kanka, 100 abone olunca da oluyor.
Ha.
Custom maç yapacağım. Görürsünüz. Ama arkadaşlar custom maçta beni ghostlamayın. Yani. <laughs> <laughs> Ya yürü git. Ama çiftli atacağım arkadaşlar, çiftli.
Yani senle ben vardı. İkisini aldım.
Aynen. Senle ben, onlar takipçilerim zaten şey yapar.
Ama custom arkadaşlar en az 20 kişi olması lazım.
Aynen. En az 20 kişi olmamız lazım. Veyahut da 30. 30 da iyi bir rakam. Bir tane abi beni abone oldu. 700 aboneli bir abi. Çok iyi oynuyor.
Sen
Evet. Ru Hydra ailesi yazıyor. Ru Hydra ailesi. Öyle birisi. Oha oğlum, bu yerin lootu çok iyi. <laughs> Adam da gerçekten de altın kılıç. Var ya, görmeden 98 vurdum adama. Ya oğlum bu yerin yani şey çok iyi ya. Tamam. Sen neden <laughs> lan? Çocuk kendisini alınıyor. Uy. Çekirdek getirsene, çekirdek çıtlayalım.
Birazdan
Tamam, bekliyorum.
al.
Tamam, ver. Ver avuçla. Ha. Teşekkürler. Uy, 200.
Sen hala izliyor musun adamı?
Öylesine izliyorum.
Ha. Arkadaşlar bizim PlayStation'ımızda yan yana.
Neyse o sandığa gidelim.
Tamam, sen başka bir yere git, ben o sandığa
Arkada televizyon mu var?
Ha.
Baban mı izliyor? Ha. Geldim.
Yok ya, ben fazla görev yapmıyorum. Savaş bileti alın. Ben savaş bileti alınca görevlere başlayacağım.
Ben yine de yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum,
<laughs> Tamam, ben nereye atlıyordun sen? Ben 50'lik buldum. Ama bot beni yine mi altın de? Lan! Ben senin neden görevini tamamlıyorum? <laughs> Canı bir onu. Ne? Ne açayım? Neden açayım o? Ha aynen doğru. Kimse görünmeden aç. <laughs> Adamlar oğlum ama var ya aralarından nasıl geçtim? <laughs> Çok güzel geçmedi mi? Doğru söyle. Aralarından nasıl geçtim?
Abi sen
Aynen. Galiba. <laughs> Evet.
Aleyna!
Aleyna, Aleyna.
Evet, 3 kişi olduk. Büyük bir başarı.
Normalde kaç kişi oluyordu?
Normalde 9-10 kişi oluyordum. Bir videomda kardeşlerim sağ olsun 8 kişi getirdi canlı yayınımıza. Adı da Ro. Evet, azıcık chat yorum yazın. Azıcık chat'e yorum yokum yazın. Yokum. Lokum. Lokum sen seviyor musun? Ben de sevmiyorum. Çok iğrenç bir tadı var.
O yüzden mi almışsın?
Evet. Aynen. Aynen. Ama fındığını yiyorum.
Yalan söyleme.
Üstündeki fındıkları yiyorum. <laughs> Aynen, sade kötü. Kanka bak, benle git kazan. Bak benle gidersen Iron Man'i yenebiliriz. Yo, bence yeneriz. Allah, robot buradaymış. Allah'ım, nereye gitsem bir şey yapamıyorum. Ha, buldum mavi pump, işime yarar. Mavi pump buldum. Neredesin? Yardıma geleyim mi? Mistik var. Mistik'i öldüreceğim. Mistik öldü. Öldüm ya. Combat mavi pump. Nerede ki o? Ben bilmiyorum. Ben mavi pump buluyorum, sonra geliyorum. Silah bulunca geliyorum. Hemen ölmeyelim artık. Lan bana diyorsun, ilk sen ölüyorsun.
Hayır lan, adamdan kesin.
Hadi buraya artık. Eğer Iron Man'i yenersek o şey eldiven bende.
Hayır mı?
He?
Hayır, eldiveni ben alayım sana.
<laughs> Ama sonra da eldiven bende.
Ama inşallah
Neden?
ya
<laughs> Ya. Neden? Ne? Ya oğlum 40 aboneden ne var ya?
Şimdi buraya
Koçum bak. Koçum bak. Buraya atlıyoruz şimdi koçum. Koçum. Bak buraya atlıyoruz koçum.
şu anda canlı yayının şeyi ne kanka şu anda?
Yazısı nasıl yani?
Şey
Yok, yeni yere geldik.
ama bu
Hayır, win aldık demedim ki. Yeni yere indik dedim. Hani sandık nerede lan? Daha sandık Aa, buldum. Bana taarruz çıktı. Mavi pump buldum. Hayır bot, git öldür onu. Ya son anda bir canı var kanka bunun. Bana gelebilir misin? Ya canı bir ya. Ya. Kasa açıldı. Ha. <laughs> İşte bu adam beni öldürdü. Ben pump...
Abi Bir olmadım bunlar niye bana vermiyor?
Aa, adam şeymiş lan. Adam Bambi değilmiş.
Kanka iki tane altın kılıcı, iki tane mor kılıcı var.
Kanka adam Bambi değilmiş. Adam şeymiş. Şey karakteri. Hani bu karede olan karakter var ya.
Bir dakika. Adam iki tane bak kasada iki tane altın kılıç, iki tane mor kılıcı vardı. Bir ekibi doyuracak kadar şey vardı.
Aynen. Oğlum buranın loot'u hayvan van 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 van. Son 3 el atalım. Sonra canlı yayınımızı kapatalım arkadaşlar.
O kadar az mı yani, bu kadar kısa mı?
Şaka şaka oğlum, neden kapatayım? Kısa kestik, kısa kısa, uzun kesseydik. <laughs> Anladı o Zikman. Anladın mı?
Ben
<laughs> Susan.
ha?
Ha? Rainbow yani ne demek? Ha, yok.
O Rainbow bir şey var ki burada. Rainbow'u tanımıyorum, ben biliyorum. Rainbow
Yok işte. Yok oğlum, yok. Biliyor musun oyunu ama yok. Biz yükleyeceğiz. GTA'yı yükleyeceğiz. Vardı. Hayır botlar durun be. Ana senin yerine geldim. Gel beni kaldır kanka. Kanka. Gel gel gel.
Geldim. Benim de yok. Gel kanka gel gel. Öleceksin. Geliyorum. Nerede? Aa, iki kişi izliyor. Nerede adam? Selam arkadaşlar. Gördüm adamı. Ay. Ben de öldüm kesin. Adam beni gördü. Ya abi. <laughs> Ya, iki kişi izliyor. O kişi yorum yazar mısınız? Aa, yorum yazdım.
Yazın arkadaşlar.
Selam. Aleyküm selam. 3 kişi izliyor. Bu ne? Ne oluyor? Oha.
Anlamda.
Noob diyor. Berkin Özer. <laughs> Ya seni. Aynen. Like attım diyor. Arda YT, Arda YTB noob diyor sana.
Gelsin o zaman.
Evet.
Bugün gününde değilim de yarın günüm.
Berat Kalkan da pro diyor.
Eyvallah kardeşim.
G G G K falan yazıyor. Arda YT.
Abla, annem sana
Arkadaş noob diyorsanız söyleyin adınızı, ben arkadaşlık isteği atayım, kapışın. Neden noob diyorsunuz? Gelin.
Kendini çok güveniyorsan geleceksin.
Nooblar diyor. Gel, gel diyorsa yani kendine güveniyorsan gel yani. Noob diyorsan da çıkabilirsin canlı yayından. Biz seni zorla tutmuyoruz. Eğlencesine oynuyoruz şurada.
Biraz daha doldurdum.
Tamam.
Gençler dikkatli olun.
Ay. Pro adamsın diyor. Teşekkürler. Aynen oğlum. Adam sensin. Neden biz adamız? Teşekkürler. Like atmış, abone olmuş. Çok teşekkürler.
Yayınladıysa
Sen nasıl bir kralsın be? <clears throat> Hayatımda bu kadar kral görmedim.
Yorum geldi. Noob diyor ya. Noob diyorsan gel kapışalım, ne var yani? O aralarından geçtim, aralarından. Geliyorum. Hayır, hayır, buldum yok. Buldum olsaydı.
Benim de bilgim yok abi.
Benim de yoktu. Win. Oğlum Berat ya, bir şey diyeceğim. Win alamayız yani. Burada çok kişi var. Hadi başka bir yere atlasak.
Başlığın adını şeye koyduk yani koymasak buraya atlamayız.
Aynen. Fortnite güzel oyun diyor. Helalsin be. Ya bak hala noob diyor. Bak noob diyen kişi kardeşim. Bak bize noob diyorsan gel birlikte oynayalım. Kim daha noob görelim.
Kanka şunu banla ya. Bir dakika duramazsın.
Allah Allah.
Aa Poyraz lan.
Noob dur diyor. He, Arda diyordur. Berat Kalkan bizi tutuyor. Bizim tarafımızda.
Gençler bayılın kusura bakmayın.
Aa, İlkel geldi.
Evet, İlker senin maskesi.
Canlı yayın açtık.
Geldi. Edike bu hayvan dedi. Hadi İlker.
Poyraz bağırma bak. Atarım seni bak.
Evet.
Tamam. Evet. Şu an gidiyoruz. Berat Kalkan var ya, bizi tutuyor. Off diyor şeye, noob diyene. Adamsın ya. Berat Kalkan adam ya. Orta oynuyor. Benle arkadaş ama galiba canlı yayında durmak istiyor.
Ben bir daha bu tarafa atlamayacağım. Ben şuna
Yo. Adam. Ben de buldum da termal süzme. Kanka şurada kombatlı birisi var. PCK NNN diyor. Ne diyor anlamadım. Allah! Aga be. Oğlum benim termal süzümlü silahım var ya. Bir şey yapamıyorum.
Abi ben
Ege sakınlıkla sövmüyorsun. Evet. Ezik deyip ezik diyor ya. Ezik diyor ya.
Kanka sen nereden biliyorsun o şeyleri?
Yorumdan yorum yazıyorlar. Ezikler diyor. Ezikler diyor. Volkan Padak.
Volkan lan ben.
Yok Volkan değil, babamın ismi. Babam önceden açtı ya. Ezikler diyor. Yiyorsa gelsin kendisi. Çok ezikler diyorsa. <clears throat>
Oğlum babam
Bak küfür ediyor ya.
Abi hangisini ben biliyorum.
Bize PIÇ diyor. Tövbe. Bak kardeşim, güzel kardeşim, küfür etme.
Ben de küfür ediyor küfür sana.
Kanka benim yanımda gezsene ya.
Hayır. Iron Man'in yerine geldim. Iron Man burada yok. Ya kanka beni vurup duruyorlar ya. Adamlar çok fena oluyor.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar yayınımız bu kadardı. Bay bay.
Boş ver oğlum, kapat.